Merhaba arkadaşlar, Yağmur ben. Kanalıma hoş geldiniz. Geçen gün size önden iki perçem balyaj yapma tekniğini göstermiştim. Ama benim boyam açıcı değil de sadece açık sarı olduğu için maalesef size net bir şekilde gösterememiştim. Sizin için belki sonuçlar kötü olabilir ama benim için bayağı bir güzel sonuçlar olmuştu. Çünkü benim saç diplerimle uçlarım arasında büyük bir eşitsizlik vardı. Bu eşitsizliği gidermiş oldum. Normalde size bu videoyu çekmeyecektim. Yapılmış halini gösterecektim. Ama içim rahat etmedi. Dedim ki bir de yaparak hazır yapmışken videoyu da çekeyim, arkadaşlara da göstermiş olayım dedim. Bakalım bugün bizi ne bekliyor? Evet arkadaşlar, bugünkü boyamamda ultra renk açıcı saç boyası aldım. İçerisinde bunlar bulunuyor. Oksidan var. Yine boyamız bulunuyor ve içerisinde ya beyaz toz olması lazım ya da e, mavi toz olması lazım. Hadi bakalım bu karışımlarımızı yapalım. Ben ilk önce oksidanımı birazcık boşaltacağım. Sadece önlerime yetecek şekilde boşaltmayı düşünüyorum. Hmm, değişik bir oksidan kapağı açma şekli oldu bu. Evet, içine doğru ittirdim bunu içine. Önlerime yetecek kadar boşaltacağım. Aa, bu bildiğiniz oksidanlar gibi değil, bildiğiniz krem formunda. Bunu kapattım. Boyamı açıyorum. Göz kararıyla bu boyadan da sıkacağım. Daha sonra toz boyamı ekleyeceğim. Bunu makas yardımıyla açmam lazım. Dikkat edin, bu toz olduğu için burnunuzu ağzınızı kaçmasın. Boşaltırken de biraz kendinizi uzak tutarak boşaltın. Zaten e, kullanım kılavuzunda da bu şekilde yazıyor. Kullanım kılavuzunu size pek gösteremedim. Ben aldığım her ürünü yıkadığım için bayağı bir sırılsıklam olduğu için okuyabildiğim kadar hızlı bir şekilde okumuş oldum. Tozu da içerisine şöyle uzaktan boşaltıyorum. Bir karıştıracağım bakalım kıvamımız nasıl olacak. Karıştırıyorum uzaktan yine. Biraz da toz koymak istedim. Şu şekilde kıvamı getirip karıştırdıktan sonra şimdi saçlarımı ayırma zamanı geldi. Tokalarımı çıkarıyorum. Dediğim gibi şuradan bu kadar, buradan da bu kadar bir şimdilik böyle bir ayırayım. Bakalım eşit mi olacak? Tokaları tekrar şöyle takayım. Diğer yerlere gelmemesi için. Tarağımızı alalım. Bakıyorum. Evet, tam ortadan ikiye ayrıldım. Şu kadar şimdilik bu perçem bana yetecek. Ay, yine eldivenimizi takmayı unutmuşuz. Bu sefer umutluyum arkadaşlar. Çünkü bu sefer gerçekten açıcı boya aldım. Diplerine çok getirmeyi düşünmüyorum. Şuradan başlayacağım.
Altı da sürüyorum. Sınırlamam şu. Daha sonra uçlara mavi toz mu beyaz toz mu dedim. Beyaz toz çıktı. Sürerken de zaten onun böyle pütürlüğünü hissedeceksiniz. Normal e, boya kıvamında olmayacak. Vallahi şimdi sürer sürmez etkisini görmeye başladım, ben söyleyeyim. Ah, bir yerlere sıçradım. Bu şekilde koyacağım. Şimdi bir on on beş dakika bekledikten sonra geliyorum. Ben birazcık kontrol ettim. Ee, zaten boyayı sürdüğüm andan itibaren böyle hemen rengini vermeye başladı. Bir bekleyelim. Bekledikten sonra umarım güzel sonuçlar elde eder bu tatlı surat. Sevinç dansına hazır mıyız? Evet arkadaşlar, bekleme sürem doldu. Şuraları da ben attım bu arada. Ne demiştik? Artistik hareketimiz olmazsa olmazımız fön makinesine birazcık ısı vereceğim. Bakalım. Evet. Yeterli bir şey sanki. Şimdi yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, saçlarımın son halini görmüş olduğunuz şekilde önden ışıltı yaptım. Biraz dorelik olmuş oldu fakat sorun değil. Bu birkaç yıkamadan sonra daha tatlı bir renge dönüşeceğini tahmin ediyorum. Saçlarıma maalesef fön çekemedim. Açmakla zorunda kaldım. Çünkü biliyorsunuz birkaç gün önce daha yeni boya yaptığım için üzerine tekrar maşa çekmek istemedim. Maşa çekersem daha fazla yanacağını tahmin ettim. Ee, maksat rengimiz. Rengimiz nasıl olduğunu görmeniz açısından. Bu şekilde yaptım. Evet. Bu şekilde oldu. Biraz Dua Lipa gibi oldu. Dua Lipa'nın da burası çok koyu, burası biraz açık renk oldu ya. Onun gibi oldu. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın. Kalbinize tatlı bakın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.